Henüz kahvaltı yapmayanlar ya da hafif atıştırmış olanlar için saat şu anda tam kahvaltı zamanı. Şöyle susamlı susamlı bir simit olsa, biraz peynir, şöyle bir bardak çay, güzel olurdu ama o simit gerçekten simit olmalı. Son zamanlarda her yerde simitçiler açıldı. Bazen görüntü simide benziyor ama tadı tutmuyor. İstanbul'da arkadaşımız Erkan Turan bugün de gerçek simidin izini sürdü. Bizler için Erkan günaydın.
Günaydın Tunç. İşte gerçek simit galiba bu olacak. Aslında biz buna sokak simidi diyoruz ama hemen söyleyelim. Bu bir kavram. Sokak simidi dediğinizde içinde simite dair her şeyin doğal olduğu, pekmeze bulandığı, gerçek susamın olduğu simitten bahsediyoruz. Buradan zaten direkt tezgahlara gidiyor. Vatandaşlar da keyifle yiyorlar.
Hangi fırınlarda piştiğini de bir söylersen tam olacak.
Direkt taş fırında. <laughs> Hemen söyleyelim, içeride zaten şu an simitleri görüyorum. Semra arkadaşımdan rica edeyim. Ve yanıyor ve simitler de çıkmaya hazır. Birazdan çıkacaklar. Gerçekten harika bir görüntü. Bunu da Galata'da Mumhane Sokak'ta tarihi bir simitçi, Galata simitçisi ve ustalarımız var tabii. Simit ustası önemli aslında, onun derdilerler Tunç.
Ustalık önemli, her işin bir püf noktası var denir. Simidin de bir püf noktası olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla hadi sana bırakayım, şu gerçek simit nasıl üretiliyor, sonrasında neler yaşanıyor, alalım sen.
Evet, hemen söyleyelim ama biz de yani bu şekilde gördüğünüz her yuvarlak şey simit değildir. Simidin de bir özelliği olması lazım. Buraya geldiğimizde bunu görüyoruz. Çok eski bir fırın burası. Her şeyle eski. Bakın şurayı göstereceğim. Tam buradan tepsiler geliyor. Aşağı piştiği zaman da gerekirse yukarı gidiyor. Şimdi ustası önemli dedim. Mehmet Usta. Kaç yıldır bu fırının önünde, bir kendisine şöyle mikrofonu uzatalım. Mehmet Usta merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Şimdi bir yandan simitler de yanmasın.
Teşekkürler. <laughs> Yok, simitler yanmıyor. Dikkat ediyorum zaten.
Evet. Şimdi biraz bahsedelim mi? Kaç yıldır buradasınız? Bu fırının da böyle kaç yıldır bu simitleri çıkarıyorsunuz?
Simitçilik benim 43 senelik mesleğim.
Hı hı.
Yani 43 sene önce başladım bu işe.
Evet.
30 senelik bir fiil bu dükkanın başındayım. Ve bu dükkan 30 sene oldu burada açılalı.
Evet.
Bir fiil 30 senedir çalışıyoruz.
Şimdi İstanbul, yani Türkiye'de son zamanlarda çok sayıda simitçi açıldı.
Evet.
Vatandaşlarımız, halkımız simidi çok seviyor.
Evet.
Ama bazen de hep diyoruz ki ya bir sokak simidi olsa.
Evet.
Biz her zaman buradayız. Sokak simidi yapıyoruz. Gerçek taş fırın simidi bu. Odun ateşiyle pişirilmiş. Onun için en güzel simit, harika simit burada. Zaten genel olarak doğal müşterilerimiz biliyorlar.
Evet.
İstanbul'un her bölgesinde bize simit almak için gelen müşterilerimiz var. Ondan dolayıdır ki simidin en güzelini biz burada yapmaya çalışıyoruz. Odun ateşine pişiriyoruz. Taş fırında, kara fırında pişiriyoruz. Ve en iyisini yapıyoruz.
Evet. Ben sizi beklerim, hiç sorun değil. Siz çıkacak olan simitleri çıkarın. Ben de oh oh oh. Gerçekten böyle sıcak sıcak. Yanına ne ister bu? Biraz peynir
Peynir, çay vesaire.
vesaire ister.
İster, evet.
Evet. Peki şimdi Mehmet Usta, ben şimdi susamlara değil mi? Susamlar önemli. Şöyle susamları biraz göstereyim bakalım, gösterebilirsek.
Bu tam beyaz susam değil. Biz bunu siyah susamdan karıştırıyoruz ki altı yapışmasın diye. Ondan dolayı susamlarımız en kaliteli susamlar zaten. Bazen de müşteriler şikayetçi oluyorlar. Çünkü Çin susamı bilmem şudur budur. Biz hayatta Çin susamı kullanmıyoruz. Yani
Simitte aslında çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Her gördüğünde hani üzeri susamlı gibi görünebilir ama bunlar Çin'den gelen susamlar olabilir mi?
evet olabilir. Yani ucuz etin demiş yanisi yenmez. Bir simit, 3-4 simidi 1 liraya satan yerler var. Ama onlar simit değildir. Onların sadece ismi simittir. Onun için herkes her yerden simit almasınlar. Benim önerim en kaliteli, en iyi yerler neresi yapıyorsa genelde biz bunların başındayız. Gelsinler, burada müşterilerimiz biz her zaman bekliyoruz.
Evet, şimdi bir de bazen görüyoruz simitlerin üzerinde tamam bu rengi vermiyor. Renk de önemli. Gerçekten koyu renk.
Renk de önemli, renk, evet. Koyu renk o zaten bir odun ateşine pişmesi, bir de pekmez. Pekmeze buluyoruz zaten, susamlıyoruz. Pekmezsiz de susam tutmaz. Ondan dolayıdır ki bu rengi, güzel rengi de bu pekmez veriyor.
Çok güzel. Şimdi siz yanan simitleri yanmasın da ben de ustamla biraz da sohbet edeyim. Nerede diğer ustam? Gel. Neredesin? Gel bir beni izlesinler dedin.
Buyurun, buyurun, buyurun. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Şöyle bir bu da çok önemli.
Tabii açmak, evet.
Hiç yapışmıyor. Bakıyorum mesela şöyle bir gösterelim hamurları.
Simidi şekil vermesi çok önemli. Açıcı çok önemli pişirmesi için. Kürekte daha güzel düşmesi için bayağı güzel açması lazım. Tekrar ben normalde okulda çıktıktan sonra ilkokuldan beri bu işin içindeyim.
Siz ne kadar zaman oldu yapıyorsunuz?
Evet.
İlkokuldan beri böyle eller böyle dolaşıyor.
Tabii sürekli
Bakalım Mehmet Usta ne diyecek?
Bu arkadaş da benim bir fiil 30 sene yakındır elemanımdır. Ta çıraklıktan beri yani
Ama aranızda 1 metre, yani 30 yıldır böyle 1 metre yan yana mısınız?
evet.
aynı sürekli beraber çalışıyoruz. Biz aile gibiyiz artık yakın. Zaten bizim başkanımız vardı kendisi.
Biz zaten elemanlarımızla bir aile gibi beraber çalışıyoruz.
Evet, aileyiz yani şu anda.
Şimdi öyle bir şey ki efendim, hamurları hani koyduğunuzda yapışır ama ben simit tezgahlarında genelde görüyorum atıp böyle döküyorsunuz. Hamurda yapışmıyor.
Hamur yapışmaz. Genelde hamur yapılışı çok önemli. Çünkü yani herkes her simit hamuru yapamaz. Bir özel un almamız lazım yani genelde.
Onun için bayağı yoğurması lazım. Suyu dahil önemli yani. Su bile önemli. Soğuk suyla yoğrulması lazım. Yeri geldiği zaman ham mayası falan her şey ayarlı olması lazım. Herkes her şeyi yapamaz yani gerçekten. Bunu yıllardır yapıyoruz.
Yani bu ele iyi baksınlar öyle mi?
Ustamız burada. Yani gerçekten bunun şekil çok önemli.
Ama şimdi uzadı galiba biraz. Şekil uzadı mı?
Yoğursun bak şöyle.
Peki bunun belli bir sayısı var mı açmanın?
Yani açması şu an mesela normal bir şekilde usta söyler zaten. Geniş olsun, dar olsun onu o kendisi söyler biz. Küre koyduğu zaman bize haber veriyor. Bize geniş olsun ya da ufak olsun diye.
Peki ustacığım bunda üretim hatası oluyor mu böyle?
Hamur.
Üretim hatası zaten her şey benim elimden geçtiğinden dolayı en son benim yanıma geldiğinde her şey düzeli bir şekilde gelir. Ve içeriye bu şekilde güzel bir şekilde atılır, pişir, çıkarılır yani.
Peki özel sırlar hani sizde kalsın da var mıdır bunun bir tarifi var mıdır? Nasıl oluyor? Nasıl hamuru nasıl kalıyor?
Vallahi şimdi bu bizim yaptığım simitler genellikle hepsi doğaldır.
Hı hı.
Herhangi bir katkı maddesi kullanmıyoruz.
Ne var içinde? Tek tek sayalım.
İçerisinde tek tek un var, su var, maya var, tuz var.
Hı hı.
Bu kadar. Başka bir şey yok yani.
Bu kadar.
Onları bir karışım yapıyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra yoğuruyorsun bir güzel böyle özlendirene kadar. Daha sonra ortalama bir saat bekletiyorsun ki o hamur dinlensin, mayalansın diye. Daha sonra da işte başlıyoruz işe, simit yapmaya başlıyoruz. Yukarıda bağlıyoruz, susamlıyoruz. Pekmezden sonra.
Böyle pekmeze, peki pekmezin de var mıdır bir önemi? Nasıl pekmez olması lazım?
Pekmez, biz karışık pekmez kullanıyoruz.
Hı hı.
Genelde üzüm pekmezi kullanıyoruz. Keçi boynuzu pekmezi kullanıyoruz. Onlar da güzel bir pekmez.
Zaten şöyle mis gibi kokuyor. Öyle mi?
Evet, evet, evet.
Peki ustacığım siz bunu her gün burada pişirirken yemek de nasip oluyordur tabii. Her gün oluyor mu?
Her gün simit yiyoruz zaten. <laughs> Simit yemek, yiye yiye simit olduk diyelim. Her gün 3 posta simit yerim ben. 3 sefer simit yerim. Sabah, öğle, akşam saat 3 civarı. Zaten biz bir günde bir 3 posta simit yapıyoruz. Ki bayatlamasın, soğuk soğuk yemesinler diye sıcak sıcak. Her gelen müşterimize sıcak sıcak ikram ediyoruz, veriyoruz yani.
Nasıl gidiyor şu anda? İçeride simitler pişiyor. Gerçekten süper.
Evet, pişiyorlar, evet.
Ne kadar, kaç dakika kalıyor içeride?
Ortalama 15 dakika.
15 dakika.
15 dakikada pişer.
Peki ben Emir'i de yanmalıyım. Emir, şimdi efendim bu işletme çok eski ama işletmenin sahibi, yöneticisi de genç bir arkadaşımız. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kaç yıldır diyeceğim.
Burası 1980'de 3 kardeşle birlikte kuruluyor.
Hı hı.
Karaköy'deyiz. Aynı sokaktayız, aynı yerdeyiz gene. 30 senedir devam ediyor üretimimiz. Burası rahmetli eski İstanbul Un İş Başkanı, yani Simitçiler Oda Başkanı Zeki Sami Özdemir'in kendi fırını.
Hı hı.
6 sene başkanlığıma, başkanları her daim buradaydık. Abisi, ben oğlu ve işletmeni bu kara fırın olarak özelliğini devam ettirmek istiyoruz. Değişmeden, elektrik, doğalgaz hiçbir şey girmeden.
Yani siz baba <laughs> bak usta elime sıcak şey verdi. Gerçekten sıcacık.
Doğru.
Siz baba mesleği devam dediniz.
Devam ettireceğiz. Odun ateşiyle devam ettireceğiz. Elektrik, mazota girmeden Gücümüz yettiği kadar belediyeden ruhsatlarımızı alıp her şeyimize devam ediyoruz.
Mehmet Usta'nın aklına bir şeyler geldi bakalım.
Bu simidin özelliği zaten odun ateşine pişirmektir.
Evet.
En güzel lezzeti odun ateşinden başka hiçbir şey vermez. Doğalgaz, cereyan hiçbir şey vermez. Özellikle odun ateşi olması gerekiyor. Müşterimiz bunu gayet iyi bilsinler yani.
Peki şimdi daha sonra bu simitler nerelere gidiyor? Sokaklarda. Biz sokak simit dediğimiz bu aslında. Hani yanlış anlaşılmasın.
Evet.
İnsanlara farklı gelmesin. Sokak simidi de.
Basit gözüküyor ama şey
Evet.
Sokak simidi gerçekten eskiden sokak simidi ismine gerçekten eskiden kalma bir şey.
olarak doğal
Hı hı.
Sokakta satılan ama taş fırın olması. Eskiden doğalgaz da yoktu, elektrik de yoktu. Her şey odunla pişiyordu. Sokak simidi odunun özelliğidir. Ama şimdi elektrik, mazot
Odun
zaten ben
olduğu için gene sokak simidi. Ama sokak simidi özelliği kara fırın olması.
kara fırın olması.
Taş fırın olması.
Bir de şimdi ürünlere de bakalım biraz Emir. Bunlar da var mesela.
Çekirdekli çeşitlerimiz var. Kepekli, çavdarlı, ay çekirdekli. Diyet olarak kepekli kullanabilirsiniz. Tatlı çeşitlerimiz mevcut. Günler saatinde, çay saatleri için kurabiyelerimiz olsun, keklerimiz olsun, tahinli paskalyalarımız. Müşterinin kahvaltı ve günün her saatinde tüketebileceğiniz zengin, fakirin her şekilde, her mühitin insanın simite bekleriz biz.
Değil mi? Bazen sofralar.
herkese en yakın bir şey. El altı.
Son Mehmet Usta veda edeceğiz. Son olarak veda edelim size.
Simit bütün müşterilerimizin elinin altında yani. Her yerde bulabilirler. Ama en iyisini bulmak istiyorlarsa Karaköy Taş Fırın Çıtır Simit Fırını'na gelsinler.
Gelsinler. Mehmet Usta'yı bulsunlar.
Bekliyoruz.
Abla size de kolay gelsin. Siz de müşterilerle böyle her yerden geliyorlar mı?
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Geliyorlar, Allah razı olsun. Yani memnunuz müşterilerimize. Müşterilerimiz de bizden memnun. İnşallah ömrümüz yettiği kadar sürdürmeye devam ediyoruz.
Devam, devam. Gerçekten bu tatlar diyoruz hiç bitmesin. Çünkü sofra ne kadar dolu olursa olsun şu simidin tadı bir başka. Tunç, söz sende.
Sevgili Erkan, gerçekten hoş görünüyor orada simitler. Ustama bir sorar mısın? Merak ediyorum. Hem gevrek hem yumuşak simit üretilebilir mi?
Evet. Peki sevgili Mehmet Usta, Tunç arkadaşın sorusunu ileteceğim. Hem gevrek hem yumuşak simit üretilebilir mi?
Üretilebilir. Yani o ustanın elindeki bir şey. Simit tam pişmeden yumuşak çıkarmak istiyorsan çıkarabilirsin. Çıtırı pişirmek istiyorsan biraz daha bekletirsin. Dikkat edersin, ona göre her simit çıkabilir.
Çıkar.
Taş fırında çıkar, evet.
Yeter ki usta usta olsun diyor.
Yeter ki usta, evet. Yeter ki usta istesin.
Neyse peki belki Tunç arkadaşım bu sözleriyle yeni bir simit de ortaya çıkar.
Ben bu soruyu niye sordum? Onu merak edeceksindir.
Evet Tunç.
Bu sabah ben de bir simit fırınındaydım.
Hı hı. Evet.
Müşterinin biri geldi, usta dedi, çıtır ama yumuşak bir simit istiyorum. Yani gevrek ama yumuşak bir simit istiyorum. <laughs> İşte o biraz zor. Usta bana baktı, ben ustaya baktım. Bir simit gitti ama <laughs> o simit çıtır ve yumuşak mıydı orasını bilemeyeceğim. En azından alan kişinin yüzündeki memnuniyet herhalde beklediğini karşıladığı yönündeydi. Teşekkür ediyoruz. Keyifli bir yayın oldu. Bugün 1 Nisan'dı. Senden bir şaka bekledim ama gelmedi. Büyük bir ihtimalle sen de benden bekledin ama biz 1 Nisan'ı bu böyle bir şakayla belki de yapmayarak anmış olduk. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir yayındı. Sağ olasın.
Kazasız atlattık diyelim. <laughs>
<laughs> Evet sevgili